Evet arkadaşlar, merhabalar. Tekrardan selamlar. Ön fren merkeziyle alakalı Arora'da bir sorun yaşadım. Hatta bir motorla alakalı bu bilgileri bana soran arkadaşım vardı. Ee, video izleyen. Ön fren merkezi bırakmıyor kendini arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neyse bu e, beni haklı buldular. E, bunun siparişini çektik. Yaklaşık bir buçuk ay oldu. Aşağı yukarı bir buçuk aydır parça yok. Parça bekle ki gelecek. Bekle ki gelsin. Nasıl iş anlamadım. Bir buçuk aydır parça bekliyorum. Yani tuhaf bir şey ya. Gerçekten tuhaf bir şey ya. Bir parça garanti kapsamında değiştireceğiz bunu zaten. altı bin kilometre, altı bin olmak üzere zaten. Yani bu kadar zamanda bir parça, yani Çin'den sipariş versem Çin'den gelirdi yani. Yani atıyorum AliExpress, ne bileyim Alibaba bilmem ne şu bu. Onlardan sipariş versem direkt gelirdi. Ama yok abi. Bir buçuk aydır parça gelmiyor. Bu nasıl bir fabrikaysa onu da bilmiyorum. Garip ya. Gerçekten garip yani. Sitem ederek videoya başladım biraz ama ya bir parça gel-, yani Allah'tan motora bir şey olmuyor. Motora bir şey olsa ne yapacağız o zaman? Motor iki ay yatacak mı? Ya da garantisini mi bozdurmaya çalışıyorlar motorun, onu da bilmiyorum. Yani olur mu olur. Her şey beklenir. Belki motorun garantisini bozdurmaya çalışıyorlar. Biz değiştirelim vesaire. Ee, siz yaptınız, ondan dolayı artık motor garanti kapsamında değildir diyeceklerdir belki. Fabrika böyle bir, fabrikanın böyle bir oyunu olabilir. Gerçekten çok garip. Onun harici spordan çıktım arkadaşlar. Spordan çıktım. Ee, şeye gidiyorum. Eve gidiyorum. Çok pis acıktım var ya. Öyle böyle değil. <laughs> Arkadaş da bir müsaade etse de gitsek yani. Madem aralara giremiyorsun bize yol ver. Trafik ne ya böyle? Neyse yani şeyler o arkadaşlar. Durumlar o. Parça bekliyoruz. Allah'tan motora Honda'nın bütün parçaları oluyor da bir şey olduğu zaman artık garanti maranti dinlemeden müdahale ederim yani. Etmem de gerekiyor.
Çünkü bu motorla hafta içi ben her yere gidiyorum. Kafeye gidiyorum, işe gidiyorum. Hafta sonunda binalarla geziyorum zaten biliyorsunuz. Onunla takılıyorum. Onlara zaten bir süredir takılamıyoruz. Bir de arkadaşlar virajda fren yapılmaz derler. Ya ne alakası var? Frene ne kadar basacağınla alakalıdır bu. Al fren yapıyorum. Yani o fren yapma yapılmaz muhabbeti sert fren yapılmaz. Şimdi bir de bunu çıkarmışlar. Virajda fren yapılmaz. Yapılır oğlum, niye yapılmasın ya? Frene basmayı bileceksin. Al viraj. Frene basmasını bileceksin bunda. Hard diye frene basarsan zaten motor gider altından. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoda öyle bir video olsun. Biraz Arora'ya sitem ederek başlıyorum. Başladım. Ki bunda haklıyım da zaten yani. Nasıl bir fabrikaymış da bir buçuk aydır parça yok. E şimdi bana Arora'yı soranlara ilk söyleyeceğim olay bu. Yedek parça sıkıntısı var diyeceğim bundan sonra. Yorum atanlarda vesaire. Tamam, o kadar çok takipçim olmasa da bu videoyu izleyenler en azından şunu desinler yani. Bir buçuk aydır, iki aydır bir parça gelmez mi? Çin'den söylesek, oradan söylesek gelir yani. Her türlü gelir. Son kez de göstereyim şunu isterseniz frene basarken de şimdi. Bakın mesela elim görünüyordur kameraya umarım. Bastım. Gitmiyor yani, gördünüz mü? Bak bu taraf gibi değil mesela. Buraya bastım hemen gidiyor.